Hasat videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Claas'ın sekiz yüz altmış Jaguar modeliyle biçimimizi yapıyoruz. Hem danelik hem silajlık bir çeşit arkadaşlar mayın. Döküm ortalama sekiz dokuz ton arası döküyor. Boy olmayabilir ama somak yapısından kaynaklı gayet güzel döküm var. İçerisi biraz aşağıdan bitse daha iyi olurmuş ama. Boyunu şöyle göstereyim. Hani somak var. Bir de dikim çok güzel. Hiç boşluk yok. Hiç boşluk olmadığı için mümkün olduğunca daha verimli olacaktır. Şu anda daha etrafını dönmeden kamyon doldu. Yani yirmi yirmi iki ton. yirmi ton alıyor yaklaşık. İçerimiz. Arkadaşlar şimdi dökümümüzün en önemli etkenlerinden birisi somak yapısı. Neden derseniz bu somağı tartsam bir bir buçuk kilo arası gelecek. Ben şuradan şuraya kadar kessem geleceği yarım kilo. O yüzden somağın yapısı çok önemli silaj biçiminde de. Silajlık tohumunuzun somağı da olması lazım. Şimdi şu somağı görüyorsunuz. Hem danelik hem silajlık olduğu için hem somak yapıyor hem tane yapıyor. Şöyle sıradan gidelim isterseniz. on yedi santimde bir zaten mısırımız var. Ucuna kadar doldurmuş. Şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel. Mayın çeşidi. Ortalama kırk sekiz. Boy kırk sekiz, en yirmi dört. Şunlara geçelim. Hani bir de bunlar hava almayan yerler. Hava almamasına rağmen alt yapraklarda kuruma yok. Tonaj dövecektir. Hatta isterseniz somağı alalım. Somağımız kalınlıktan da şöyle görüyorsunuz. Hem tane hem silajlık çeşit olmak üzere. Mesela beyaz somak ekiyoruz. Beyaz somakta bayağı boy oluyor. beş metreye yakın boy oluyor. Ama e, tanesi olmadığı için beklenen tonajları vermiyor. Hani bu mısırda dört beş metre boy olsun on iki on üç ton rahat verir. Şimdi biçerimizin yanına gidelim. Oradan çekime devam edelim. Şurayı biraz yukarıdan biçmişti ama burada olayı düzeltti biçerci. Gayet güzel biçiyor. Atımından da güzel bir tonaj verdiğini düşünüyorum. Şu an yine ikinci sefere döndü. So- somak yapısı hala gayet güzel. Ekim hatası yok. Görüyorsunuz. on yedi santimde bir her dakika var. Her dakika. Her santimde var. Claas'ın da biçeri arkasında halatla batanı çekecek. elli dört elli dörde boşa durmuyor tabii ki de. Toprak çamur olmadığı için sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Burada bir tane de kırk ayak var. Sigara molasından sonra biçime devam ediyoruz. Biçerin içinde sigara içmiyormuş operatör.
Tırların geçmesi zor oluyormuş arkadaşlar. elli dört elli ile bir yol genişletmesi var. dört metrelik bir tane de çubuk aldım arkadaşlar. Bunu, bu sayede üstten çekim yapabiliyoruz. Desem şaka. O da şuraya gelmeyeydi iyiydi. O taşı da oraya gömdü. İyice. Ve battı. Arkada yaklaşık otuz otuz beş ton yük var arkadaşlar. Sılajımız yaş olduğu için kilo dövüyor. Ve elli dört elli onu oradan çekip alır inşallah. O dört onu oradan döndürmesi lazım. Bu tarz batmalar bu videoda çok olacak arkadaşlar. O yüzden videonun her anını kaçırmayın. Çünkü diğer tarla daha çamur. Bu tarlada çamur bile yoktu. Ah canlı yiyeyim. Hiç, hiç badanaj bile yok. Arkadaşlar bu da giden altıncı tırımız. Batan döndü, geldi ve gidiyor. altı tır oldu. Döküm yedi tonu da geçiyor belki de. on beş dekar yer çünkü burası. Yanında daha biçmedi. Allah bereket versin. Büyük emmi. Konuşma yapmak ister misin?
Yok. Hayırlısı, her şey nasip.
Amin. Yedinci arabamız da çıkıyor arkadaşlar.
Döküyor maşallah.
Dökümün maşallahı var. Yaklaşık bu arabada da yirmi dört yirmi beş ton arası yük var. E tane olduğu için ağır geliyor. Mısırdan mısıra göre de değişiyor. Hadi bakalım burada kalmadan geçelim.
Kaptır dayı.
Geçtiği yer sallanıyor. yirmi beş de var. Bu tarladan o tır dolar, o kamyon. Sonra bir tane daha doldurur büyük ihtimal. Biter. Sonra yandaki bir tarla var. Ondan sonra daha iyi yerlere geçiyoruz. Bakalım. Silaj biçimimiz tam gaz devam etmekte arkadaşlar. iki yüz kırklık, arkasında dört tonluk ramuk. Mısırımızın boyu altı metre. Sılajımız, makinamız John Deere. John Deere'ye geçtik, sekiz bin üç yüz. Tonajımız on üç on dört ton arası geliyor. Allah bereket versin. Ekim hatası yok. Bakalım iki yüz kırkın hünerlerini görelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biçimimize devam ediyoruz. Beyaz somaktayız. Bir amuk daha sana verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Ramuğu fullledik. Başa gitmeden fullendi zaten. iki yüz kırklık ile çekimimizi yapıyoruz. Size yeniden dönüş yapacağım. Biraz da John Deere ile görseller vereyim. Mısırımız çok verimli maşallah. Güzel döküyor. on ton, on bir ton. Hatta bazı tarlalarda on iki tonu gördük. Allah bereket versin. Biyogaza da hayırlı uğurlu olsun demek üzere. Anlaşmalı bir çeşitti bu beyaz somak. Biyogaz ile anlaşmıştık. Buraya da bir one way vururuz. Sonra bir çift videosu çekeriz. Büyük tarlalar bunlar. Burası elli beş dekar, diğeri kırk beş dekar. Şimdi o yokuştan çıkarabileceğim mi onu bilmiyorum.
Ne var? Önce o var. Yapamadım, zaten yapma.